Evet arkadaşlar, Uçar Akademi'ye hoş geldiniz. Bizleri takip edip, beğenip, yorum yaparak desteklerinizi bekliyoruz. Bu yıl bu videoda soru çözümümüz 2025 AGS soru çözümü olacak. İki tane soru çözeceğiz. Sizleri çok fazla bunaltmadan ve yormadan hemen başlayalım o zaman 16. sorumuz ile. 16. sorumuzda bize böyle bir ifade vermiş ve işlemin sonucu kaçtır diyor. Hemen ben şimdi bu ondalıklı sayıyı rasyonel ifadeye çevirebilirim. Nasıl çeviririm? 0,4 diyor. Yani ben bunu 4 bölü 10 şeklinde yazabilirim arkadaşlar. Yukarıdaki ifade toplam, aşağıdaki ifade çıkarma işlemi. Şuraya eksiği biraz kalın olarak yazdım ki yanlış anlamayın. İlk önce artı yaptıydım, sonra düzelttim eksi. O sorun orijinalinde eksi var çünkü. Ben yanlış yazdım yani. 1,11 artı 0,21 diyor. Ben 1,11'i nasıl yazabilirim? Şimdi buradaki 111'i aynen yazarım. Payda kısmına geldiğimde virgülden sonra iki tane rakam var değil mi? O zaman biz ne yapıyoruz? Virgülden sonra kaç tane rakam varsa o kadar sıfır koyuyorum. Hemen yandaki işlemde de aynısını uyguluyorum. 21 bölü 100 yazdım. Aşağıda ne var? 17 bölü 10 eksi 6 bölü 10. Şimdi devam ediyorum. 4 bölü 10'u aynen yazdım. Bu sefer yukarıdaki işlemde paydalar aynı. O zaman payları da toplayabilirim rahatlıkla. 111 ile 21'i topladım. 132 bölü 100. Aşağıdaki kısma geldim. Yani burası bir rasyonel sayının kesri ya. Şu yukarıdaki ifade pay kısmı olarak görebilirsiniz. Aşağıdaki kısmı payda olarak görebilirsiniz. 17 bölü 10 eksi 6 bölü 10. Bunların da paydaları kendi arasında eşit. O zaman pay kısmını çıkartabilirim. 17'den 6 çıktı. 11 bölü 10. Şimdi bu yukarıdaki kısımda ve aşağıdaki kısımda her zaman kendi aralarında yok etme işlemi uygulayabilirsin. Yani payla pay arasında, paydayla paydayı kendi arasında sadeleştirebilirsiniz. Bakıyorum %10 sadeleşir mi? Sadeleşir. Burada 10 kaldı. 132 ile 11 sadeleşir mi? Evet sadeleşir. Ne kalır? 12. Hemen işlemlerimi düzeltiyorum. 4 bölü 10'u aynen yazdım. Artı ne kaldı burada sadece? 12 bölü 10 kaldı. Niye? Burada bir işlem kalmadı. Hepsi sadeleşti. Şimdi bunların da paydaları eşit olduğundan hemen Paydayı 10 olarak yazıyorum. Paydaları kendi arasında topladım. 16 bölü 10. Ama bakıyorum şıklarda 16 bölü 10 gibi bir ifade yok. O zaman ben 16 bölü 10'u ne olarak yazıyorum? Ondalıklı sayıya çeviriyorum. Yani 16'yı 10'a böldüğümde 1,6. Hemen şıklara bakıyorum. B şıkkı olduğunu gördüm. İşaretledim. Hemen diğer soru çözümüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, 19. soruda bize böyle bir ifade vermiş. Mutlak değer içerisinde bir ifade vermiş. Sonra artı z eşittir 4 demiş. Aşağıdaki ifade de aynı. Bir mutlak değer içerisinde ifade vermiş. Daha sonrasında 3z, yani eşitliğin sağ tarafında 3z eksi 12 demiş. Yalnız şurada 2x eksi eksi 1 diyor ya. Şuradaki mutlak değeri ben kapatmayı unutmuşuz. Olur böyle aksilikler. Hemen devam ediyoruz. Şimdi bu ifadeyle bu ifade eşitmiş. Birbirini sağlıyormuş. Bir bakalım. Bu mutlak değer ifade yanında artı z var değil mi? Ben bu z'yi sağ tarafa attığımda eksi olarak karşı tarafa geçer mi? Geçer. Niye? İşaret değişiyordu. Köprünün diğer tarafına geçtiğinde bizim işlemlerimiz işaret değiştiriyordu. Eksi ise artı, artı ise eksi oluyordu. Şimdi burada bir mutlak değer ifade kaldı. Burada da bir mutlak değer ifade kaldı. Eşitliğin sağ tarafında 4 eksi z, diğer tarafında 3z eksi 12. Şimdi burada bir şey gözümüze çarpıyor mu arkadaşlar? Ona bir bakalım. 4'ün 3 katı, z'nin 3 katı. Şimdi ben o zaman 3'te çarpıyorum. Bu sefer buradaki ifade ile buradaki ifade işaret bakımından denk mi, eşit mi ona bakacağım. 3 ile 4'ü çarptım, artı 12 ama burada eksi 12. 3 ile eksi z'yi çarptım, eksi 3z ama burada artı 3. O zaman ben ne yapıyorum? Burayı eksi ile çarptım. O zaman bu tarafla bu taraf eşit oluyor. O zaman bununla bunu çarpacağım. Buradaki denkleme eşitleyeceğim. Yani buradaki mutlak değerle buradaki mutlak değeri şimdi eşitlemiş oldum. Eksi 3 ile çarparak. Eksi 3 ile x'i çarptım. Eksi 3x. Eksi 3'te artı 2y'yi çarptım. Eksi 6y. Eksi 3'te eksi 8'i çarptım. İşaretim pozitife döndü. Eşittir. Diğer denklemdeki ifadeyi aynen yazıyorum. 2x eksi y eksi 1. Şimdi bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta. Bu şekilde işlemi çözeceğim. 3x'i yani eksi 3x'i ben işlemin sağ tarafına attım. Artı 3x olarak geçti. 2x de burada var. 5x. Eksi 6y'yi ben sağ tarafa attım. Artı 6y olarak geçti. Bir tane de burada eksi y var. O zaman 5y. Eşittir diyorum. Niye? Buradaki bilinenlerle bilinmeyenleri ben ayırdım. Bilinmeyenleri sağ tarafa attım, bilinenleri sol tarafa attım. Şimdi eksi 1'i ben sol tarafa atarsam eksi 1 artı 1 olarak geçti mi? Geçti. 24'te 1'i topladım. 25. Şurada x ile y'nin ortak parantezini alacağım. 5 ortak parantezini alabiliyorum. Ne oldu? 5x artı 5y eşittir 25. Şimdi 5'lerle 25'ler sadeleşti. Benim elimde x artı y ne kaldı? 5 kalmış oldu. Ve soruda bize ne diyor zaten? X artı y toplamı kaçtır diyordu. B şıkkımızda bizim 5 olduğunu gördük ve işaretledik. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Uçar Akademisi'ni takip edip, beğenip ve yorum yaparak desteklerinizi her zaman bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Başarınızın devamını dileriz.